Hep bu tarafta otururdu biliyorsunuz değil mi? Hep benim arkamda olurdu. Hep bu taraftan bakardı yola. Şimdi onun bıraktığı boşluğu ben dolduruyorum. Hayat ne garip. Şimdi bir kişi eksiyiz.
Ne zamanlarda amcaoğlu ya? Beraber az yolculuk yapmadık ya. Ha? Hatta hatırlıyor musun? Bu yolculuklarda Cemile'yi hep unuturduk, döner döner alırdık. Cemile yok la yine. Cemile yok şu anda. Amcaoğlu.
Ha, şimdi tam oldu. Nerede unuttuk acaba?
Ya Yağmur'u anama bırakacaktı ya. Oradan alacaktık onu ya. Ya dön dön bir yerden dön. Ya nasıl unuttum? Dön dön bir.
Amcaoğlu ya vallahi billahi ya.
Dön. Dön lütfen dön. Bir dakika dur sen bir sus.
Cemile. Cemile. Çok bekletmedik değil mi?
Yok Veysel'im ya. İnsan bir saat kadar soğukta bekleyince bir yerden sonra bir şey hissetmiyor biliyor musun?
Ya sorma işte işler güçler.
Hiç kıvırma Veysel. Bal gibi unuttunuz beni değil mi? Ya ben unutulacak kadın mıyım ya? Ya asla.
Yok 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 yenge yani bizde alakası yok, kocana sor.
He, siz çok masumsunuz çünkü. Vallahi hepiniz suçlusunuz. Ya ben anlamıyorum zaten arkadaş ya. Her şey değişiyor. Sizin beni unutmanız bir türlü değişmiyor ya. Vallahi çıldıracağım ya. Bırakayım ben kendim binerim. Ben eşya mıyım ya? Eşyayı unutursam. İnsan karısını unutur mu?
Aman yengem, yengem, yengem.
Ne?
Kurban olayım sen çıldırma, sen bize lazımsın ya.
Lazımsa o gibi davranacaksınız. Unutmayacaksınız o zaman beni. Vallahi yeter ya.
Sakin ol.
Üzülüyorum ya.
Sakin ol.
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi? Sus Ramazan! <laughs> Tamam.
Tamam niye kızıyorsun ya? Sen mesela.
Tamam.